Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle oyuncak roket yapacağız. Tabii elimizde tuttuğumuz roketlerden değil. Şöyle içine girebileceğimiz roketlerden. Size bir şey söyleyeceğim. Şey, ben sandalyeleri zor yapabildiğim için hem kamerayı tutarken hem de sandalyeleri tutarken zor oluyor. Elim değiyor telefona, video bitiyor. O yüzden önceki çektiğim videolarda bunu yapamadım. Şimdi böyle sandalyelerde böyle bir şekil yaptınız ya. Bir tane tabure alıyorsunuz. İki tabureden birini. Şu kamerayı şuraya mı koysam? Ha işte tabureyi buraya koyuyorsunuz. Tabii düşmeyecek bir halde olsun. Yoksa roketiniz kaza yapar. Yani kaza yapar değil, oyuncak roketiniz yıkılır da diyebilirim. Ondan sonra da bu ikinci tabureyi alıyorsunuz. Tek elde tabure tutmak varmış. Bu tabureyi alıyorsunuz. Buraya silah şeklinde koyuyorsunuz. Tabii o roketin silahı olacak. Sandalyelerde roketin güç şeyi. İşte hani ateşleme şeyleri. Yastıklarda güç kaynağı olacak. Ya da dekorasyon. <laughs> Bu yastıkları aynı sandalyelerinki gibi koyduğunuzda, şöyle göstereyim. Sandalyedeki gibi koyduğunuzda son bir parça kalıyor. O da tabii isterseniz yapabilirsiniz. Eğer istemezseniz roketiniz, roketiniz bitmiş olur. Ben şu an istiyorum şunu yapmayı ama tek elle yapamıyorum. Kameraman olsa, kameraman olsa daha iyi. Şu yamulmuş ya. Heh, roketimiz hazır. Şu sepet de söyleyeyim mi? Mesaj borusu. Tabi bazı çocuklar bunun girişi nerede ya? Biz bunu yapmayalım falan derler. Ama aslında girişi var bunun. Girişi tabi buradan alttan geçiyorsunuz.
üç dakika olmuş. Bakın, içine sığdırmış. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.